Merhaba sayın seyirciler, Blur'a hoş geldiniz. Şimdi yarışmacılarımızı tanıyalım.
Merhaba, ben Semih Yeşilyurt, Orduluyum. yirmi bir yaşındayım.
Filmlere ilginiz var mı?
Daha çok korku filmlerine ilgim var.
Tamam, kategoriniz belli oldu o zaman <laughs> şimdiden.
<laughs> Evet, teşekkür.
Tamamdır.
Ben de Arda Yardım, yirmi bir yaşındayım. Ee, üniversite öğrencisiyim ben de. Çocukluğumdan beri sinemaya hep ilgi duydum. Genellikle bilim kurgu ve fantastik filmlere ilgim var.
İddialı bir yarışmacıyım diyor musunuz?
Ya, tam diyemiyorum ama bakalım, heyecanlıyız.
Hazırsanız ilk etap başlıyor. İlk etabımız film tahmin etme etabı olacak. Size filmler blurlu bir şekilde gelecek. Ee, ve siz de tahmin etmeye çalışacaksınız filmi. En başta bilirseniz en blurlu haliyle elli puan. Blurlar azaldıkça puanlarımız düşüyor. En sonunda eğer bilemezseniz afiş tamamen açılıyor ve ondan puan alamıyorsunuz. Daha sonrasında verilen filmleri e, sizlerden sıralamanızı bekleyeceğiz. Çıkış yıllarına göre.
Hı hı.
Bu şekilde ilk etabımız sonlanacak.
Süper, tamamdır.
Tamamdır.
İlk yarışmacımız Semih Bey ile yarışmaya başlayalım. Şimdi hazırsanız kategorilerimiz gelsin. Evet, hangi e, kategoride yarışmak istersiniz?
Ben korku filmleri kategorisinde yarışmak istiyorum.
Korku filmlerine iddialıyım diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Tamam, o zaman Semih Bey için korku kategorisi başlasın. İlk resmimiz Semih Bey için geliyor.
Evet, bu sevdiğim, e, izlediğim bir film. Çok da severim. Çok klasiktir. Bu Jaws.
Direkt ilk seferden tahmin etti en blurlu haliyle ve size elli puan kazandırdı bu resim. İkinci filmimiz.
Aa, bunu biliyorum. Ama ismini unuttum sanırım ya.
Süre geçiyor.
Hmm,
Eğer bilemediğiniz takdirde blurumuzu biraz düşürebiliriz. Puanımızdan keserek.
e, Silent Hill olabilir mi?
Hayır. Evet, blurumuzu biraz düşürelim.
Biraz düşünelim, evet lütfen.
Şu an otuz puan için tahmin etmeye çalışıyorsunuz.
Kesinlikle izlediğim film ama şu an dilimin ucunda hatırlayamıyorum.
İsterseniz bir tık daha düşürelim blurumuzu.
Evet, bir tık daha düşürelim.
Tamam, yirmi puana düşüyor. Blurumuzu düşürdük.
Hmm.
Şu an tahmin edemezseniz.
Tepenin ardında olabilir mi?
Hayır. Blurumuz tamamen kalkacak ve ismini tahmin etmeye çalışacaksınız. Sadece on puan alabileceksiniz.
Tamamdır.
Şu an blur kalktı, sadece isim yok.
Hmm.
Bulamadım.
Tamam. Tamamen açılıyor resmimiz. Ee, filmimiz Korku Seansı'ydı.
Korku Seansı.
Bundan hiç puan alamadınız maalesef.
Dilimin ucundaydı.
Şimdi üçüncü filmimiz geliyor. Birinden puan alamadın ama bundan yaparsan ilk filmde çok güzel bir puan almıştın çünkü.
Hmm. Aklıma ilk geleni söyleyeyim. Predator olabilir mi?
Hayır.
Blur bir tık açabilir miyiz?
Evet, blur'u bir tık açalım. Şu an otuz puan değerinde afişimiz.
Hmm. Düşünüyorum. Mistik olabilir mi?
Hayır. Bir tık daha blur'u açalım.
Bir tık daha açalım.
Tahminlerde bulundukça blur'umuzu açalım. Şu an yirmi puanlık.
Ha, Maniac.
Evet.
Maniac.
yirmi puandayken bildi. yirmi puanla bir filmimiz geldi. Şimdi sıradaki filmimiz gelsin.
Hmm.
Bu halindeyken tahmin edebilecek misiniz?
Bir tahminim var ama The Crow olabilir mi?
Var mı? Hayır. Blur'u bir tık açalım.
Bu Blur'u bir tık açalım, evet. Lütfen.
Blur'u bir tık açalım.
Hmm.
Şu an otuz puan değerinde afişimiz.
Tahmin ediyorum. Dracula olabilir mi?
Hayır. Blur'u yine bir tık açalım.
Blur'u bir tık daha açabiliriz, evet. Hmm. Hmm. Bilemiyorum. Conjuring olabilir mi?
Değil.
Bir tık daha açalım Blur'u.
Tamam, artık sadece ismi blurlu olacak. Full afişi göreceksin ve on puan değerinde. Bilemediğin takdirde bundan da hiç puan alamayacaksın afişten. İyi düşün, son hakkın.
Hmm. Bilemedim.
Tamam, tamamen açalım, filmi görelim. Film Yetimhane'ydi.
Yetim.
Bundan da puan alamadın. Son bir afişimiz kaldı. Eğer bunu da tek seferde bilirsem gayet güzel bir puanla kapatmış olacaksın rakiplerine göre.
Daha önce izlemediğim film. Bilmiyorum.
Olsun, bir dahakine. Semih Bey için son filmimiz geliyor.
Hmm. Çok tanıdık ama bir tık Blur'u azaltabilir miyiz?
Tamam, puanımız düşüyor, blur azalıyor. otuz puanlık afişimiz geldi. Bilindik filmlerden.
Tahmin edemiyorum. Bilindik filmlerden. Bir tık daha azaltabilir miyiz?
Bir tık daha azaltalım, yirmi puan.
Şeytanın Avukatı.
Evet, yirmi puanla Şeytanın Avukatı'nı bildiniz. Bu bölümden doksan puanla alarak tamamladınız. Güzel bir puanla bitirdi bu bölümü. Şimdi bunları sıralaması gerekiyor tarihsel olarak. Diğer etaba geçelim. Bildiğim filmler önüne açıldı. beş filmin var. Ta- çıkış sırasına göre e, sıralamanı bekliyoruz. Her doğru puan elli puan olacak.
Tamam.
kırk beş saniye süren var.
Tamamdır. Teşekkür.
Hazırsan üç, iki, bir.
Şimdi Jaws ilk film olacak bin dokuz yüz seksen iki. Ondan sonra eee Şeytanın Avukatı gelmesi lazım. O da doksanlara ait film. Manyak'ın ilk filmi bin dokuz yüz seksen ama bu yeniden yapımı iki bin on beşe ait olması lazım. Korku Seansı'nın da iki bin on bir olduğunu hatırlıyorum ama Yetimhane'yi tam bilmiyorum. O yüzden Manyak'ı en başa, bunu da ortaya koyarsam sanırım şu an oldu, evet. Bu şekilde olması lazım.
Son kararın mı? on saniyen daha var, düşünebilirsin.
Hmm. Evet, son kararım.
Süren bitti zaten. Evet, sıralamanı bu şekilde tamamladın.
Hı hı.
Aslında çok iyi ilerliyordun. Bir an full yapacağını düşünmüştüm. Jaws doğru. Dediğim gibi bin dokuz yüz seksen bir yapımı, ilk çıkan film o aralarından.
Evet.
İkinci olarak Şeytanın Avukatı var. Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı. Ama daha sonrasında biraz bozulmaya başlıyor. Yetimhane gelmesi gerekiyor. iki bin sekiz yapımı.
Hmm.
Orada bir karışıklık olmuş.
Evet, orada.
Ee, Manyak iki bin on beş dedin ama iki bin on iki filmiydi. Daha sonrasında Manyak, en sonunda Korku Seansı iki bin on üç olması gerekiyordu. Yani burada iki doğrun var ve yüz puan alarak bu etabı tamamladın.
Aa, biraz şaşırdım ama olsun.
Olsun, güzel ilerlemişsin. Bakalım rakibin nasıl yarışacak? Evet, şimdi yanımızda Arda Bey var.
Merhabalar.
Arda Bey için kategorilerimiz açılsın. Hangi kategoride yarışmak istersiniz?
Ee, bilim kurgu olsun. Bilim kurguda kendime daha çok güveniyorum.
Tamam, zor bir kategori. Ee, iddialı mısınız?
Ee, değilim ama bakalım yani <laughs> göreceğiz.
<laughs> Tamam, Arda Bey için bilim kurgu kategorisi gelsin. İlk filmimiz Arda Bey için geldi.
Evet.
Evet, elli puanlık en blurlu haliyle.
Ee, Bu sevdiğim bir film. Çok sevdiğim bir yönetmenin e, Inception. Başlangıç filmi.
Evet, ilk, e, filminden elli puanı aldınız.
Evet.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
İkinci filmimiz geldi.
Evet. Ee, yani bir tahminim var.
Var mı bir tahmininiz?
<laughs> Bu aslında benim en sevdiğim film serisinin en sevmediğim filmlerinden biridir. Ama e, Star Wars yedi e, Force Awakens iki bin on beş yapımı.
Evet, ikisini de elli puan olarak bildiniz.
Evet.
Çok güzel başlangıç yaptınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Üçüncü filmimiz geldi. ikide iki gidiyorsun. Bakalım tahmin edebilecek mi?
Hmm, bu çok tanıdık. İnanılmaz tanıdık. Bunu biliyorum ama
İstersen blur'u bir tık açabiliriz.
Blur'u bir tık açalım.
Tamam, blur'u bir tık açıyoruz. Evet, şu an otuz puan değerinde oldu afişimiz.
Bir tık daha açalım.
Tamam, blur'u bir tık daha açıyoruz ve yirmi puana düşüyor.
Evet, filmin adı dilimin ucunda ama
İstersen full afişi açabiliriz. Sadece ismini tahmin etmeye çalışabilirsin on puan değerinde.
tamam, açalım.
Tamam, sadece isim tahmin etmeye çalışacak. Afişimiz full açıldı.
Ee, filmi izledim. Yani fena da bulmamıştım ama filmin adı hiç hatırlamıyorum. Hiç aklımda değil. Maalesef bunu bilemeyeceğim.
Tamam, bunu tamamen ismini de kaldıralım. Film Yaşam Şifresiydi. Bundan puan alamadınız.
Evet, tamam. Evet, tamam.
Sıradaki filmimize geçelim. Dördüncü filmimiz geldi. Evet, elli puan değerinde şu an afişimiz.
<clears throat> Bunu da hatırlıyorum ama biraz açabilir miyiz?
Tamam, blur'u bir tık açalım.
Hmm. Ee,
Tahminde bulunabilirsiniz.
bir tane film geldi ama adını hatırlayamadım o filmin de. Hani filmin kendisi geldi ama ismi gelmedi. Bir daha açalım.
Tamam, bir tık daha açalım. yirmi puan değerinde şu an afişimiz.
Bir daha açalım en son tamamen.
Tamam, şu an sadece isim blurlu. Filmin afişini tamamen verdik. on puan değerinde bilebilirsen son puan alabileceğin yerdeyiz bu afiş için.
Ee, bir süre sınırımız var mıydı?
Evet, <laughs> süren e, gittikçe daralıyor.
<laughs>
Son tahminin varsa alalım, yoksa tamamını açmamız gerekiyor.
Ee, şey olabilir mi? Hmm, Karanlık Şehir.
Evet.
Karanlık Şehir mi?
Evet, on puan da olsa sonunda Karanlık Şehir'den on puan aldın.
Tamam.
Ve şimdi son filmimize geçiyoruz. Ve son filmimiz geldi.
Ee, derinin altında.
Tekte tahmin ettiniz. Yine elli puan aldı. Ve e, bu turdan toplam yüz altmış puan aldın.
Evet. Süper.
Şimdi sıralama etabına geçelim. Evet, beş film karşında <clears throat> çıkış yıllarına göre sıralamanı bekliyoruz.
Şimdi iki bin on beş, buna eminim. Bu muhtemelen ortalarda. Şunları bir şöyle kenara koyalım. Bu da e, Inception'da iki bin, iki bin on dörtte Interstellar. iki bin on, iki bin on bir civarı olması lazım Inception'ın da. Aralarında en eskisinin Dark City diye hatırlıyorum. O yüzden sanırım ilk bu vardı. Ee, Under the Skin iki bin on dört müydü? iki bin on beş, iki bin on altı. iki bin on altı ya da iki bin on dört diye hatırlıyorum ama sanki iki bin on yedide olabilir.
Süren azalıyor, son on saniyen.
Sanki. Ee, Jake Gyllenhaal burada genç. Yani şu şekilde sanırım Bırakabilir.
Sürenin sonuna geliyoruz. Son oynamanı yap.
Hmm,
Sürenin sonuna geldik.
evet.
Hı.
Bakalım, çok emin değilim çıkış yılları arasında ama
İlk film Dark City bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı. Doğru bildin. iki bin on yapımı olan Inception ikinci sırada. iki bin on bir Yaşam Şifresi iki bin on bir yapımlı, yine doğru bildin. Ve son olarak Under the Skin iki bin on dört ve Star Wars iki bin on beş yılında en son çıkan filmler oluyor.
süper.
Bu puanla bu turda hepsini tamamlayarak iki yüz elli puanı aldın.
Son. Süper. İyi ki değiştirmişim sonunda.
Evet, son dakika değiştirmen işe yaramış. İlk etapımızın sonuna geldik. İlk etapımızı dört yüz on puanla Arda Bey, ardından da yüz doksan puanla Semih Bey tamamladı. Hala Semih Bey yarışta. İnanıyoruz şimdi her şey değişebilir çünkü bir film sıralaması elli puan değerinde olacak. Şimdi ikinci etap olarak yarışmacılarımıza beş tane yine seçtikleri kategoriden filmler vereceğiz. Ve bu filmleri I M D B puanlarına göre sıralamalarını isteyeceğiz. İkinci etapımıza puanı daha düşük olduğu için Semih Bey'den başlıyoruz. Şimdi ikinci etap başlasın. Filmler önünde yine beş tane filmin var. kırk beş saniyen var. Başla.
O hepsi bildiğim filmler. Burada Texas'ın, Texas katliamının en arkada olduğunu düşünüyorum. Ondan bir önce Shining'in en yüksek olduğuna eminim. Neredeyse. Belki Exorcist de yarışabilir. Hangisi daha önde tahmin edemiyorum ama
Son on saniye.
acaba Exorcist mi daha fazla I M D B, Shining mi? En sevdiğim film Shining olduğu için onu başa koyacağım. Exorcist ondan sonra.
Son üç, iki,
Alien ortada. Evet, bu şekilde.
tamam. Evet, sürenin sonuna geldik. Şimdi puanlara bakalım istersen. Ee, beş olarak en düşük I M D B puanı olarak Texas Katliamı demişsin. Doğru bildin. elli puan cepte buradan. Ee, dört olarak Things demişsin ama The Exorcist olacaktı.
Vay be, iki film arasında yani tercih yapacak olsam Exorcist'i gerçekten başa koyardım ama.
Evet, arasında üç puanlık yer bırakmışsın. Ee, üç olarak Alien demişsin ama maalesef üç Things olacaktı. Ee, ikinci olarak The Exorcist demişsin ama Cinnet olacaktı. Senin bire koyduğun iki olmalıydı.
Hı hı. Evet. Bence de bir olmalıydı. O benim en sevdiğim korku filmlerindendir. Ayrıca Stanley Kubrick ama Alien'ın ikisini düşündüm. Biri çok ünlü bir bilim kurgu, aynı zamanda korku filmi ama Maalesef o değilmiş.
Evet. İlk filmde Alien olacaktı. Senin üçüncü sıraya koyduğun. İnsanlar biraz farklı düşünmüşler.
Evet. Genel olarak benden farklı düşünmüşler. Ben böyle bir sıralama yapsaydım tam olarak böyle olurdu.
Evet. Ee, bu turdan elli puan alıyorsun. elli puanla turu kapatıyoruz. Şimdi bakalım rakibin
Bakalım.
nasıl olacak? Sıradaki yarışmacıya geçelim. beş tane filmin var. Bilim kurgu kategorisinde kırk beş saniyen var. Başla.
Evet. <clears throat> Bu ilk beş mi şimdi?
Evet, en yüksek beşe doğru sıralaman gerekiyor. İlk on içinde olan filmlerden.
Tamam. Ee, Maymunlar Cehennemi, Bıçak Sırtı, Blade Runner, iki bin bir. iki bin bir aslında mükemmel bir filmdir Stanley Kubrick'in ama burada ben en sona koyacak olsam Maymunlar Cehennemi'nin ilk filmini en beşinci sıraya koyabilirim. <clears throat>
on beş saniyen kaldı.
Matrix, Terminator, iki bin bir ve Bıçak Sırtı diyorum. Şuradan bir emin değilim.
Son beş,
Şunları değiştir.
üç, iki, bir.
Tamam.
Evet, sürenin sonuna geldik.
Evet.
Memnun musun sıralamandan?
Yani tam değilim. Çok karıştırdım muhtemelen ama tam hatırlayamıyorum zaten puanlarını da.
Tamam. O zaman puanlamaya geçelim.
Tamamdır.
Ee, beşinci film olarak e, Bıçak Sırtında demişsin ama Matrix olacaktı.
Evet.
Sen bire koymuştun.
Gerçekten mi? Peki.
Ee, dördüncü film olarak Maymunlar Cehennemi dedin ama e, Bıçak Sırtında olacaktı.
Güzel. Aa,
Orada ufak bir kaydırma yapmışsın. Üçüncü film olarak Maymunlar Cehennemi olacaktı.
ben Space Odyssey dedim.
Sen Space dedin.
Evet.
İki Terminator olacak. Doğru bildin. Terminator'ın yeri doğru. Bir de Uzay Yolu Macerası olacaktı.
Evet.
Evet, bu turdan elli puan alabildin sadece.
Evet. Olsun. Yani tam hatırlayamıyordum zaten. Ben yapsam böyle yapardım muhtemelen sıralamayı. Belki Blade Runner'la Maymunlar Cehennemi'ni değiştirirdim.
İnsanlar biraz daha farklı düşünmüş genel olarak.
Evet, genellikle. <laughs>
Şimdi yarışmamız sona erdi. Ödül ve puanlar için iki yarışmacıyı da buraya alıyoruz. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bölümümüzü dört yüz altmış puanla Arda Bey birinci olarak tamamladı. İkinci olarak iki yüz kırk puanla Semih Bey geliyor. Ödül olarak tekrardan çekilecek olan The Exorcist filmine galasına çift kişilik bilet hediye ediyoruz.
Vay, teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, madem öyle burada birlikte yarışmışız, o zaman o filme de, o galaya da arkadaşımla birlikte gitmek düşer Semih'le. Çünkü madem korku filmleri hayranı, birlikte gidelim.
Çok teşekkür ederim.
Dostluk kazansın.
Dostluk kazandı bu bölümümüzde de. Blur'un bu bölümü bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.